Meme kanserinin erken tanısı mamografik taramayla son derece mümkün. Meme kanserinden korunmak mümkün ve meme kanserinde başarılı tedaviyle memenin ve koltuk altı lenf bezlerinin korunması mümkün. Sevgili izleyiciler, özellikle geçtiğimiz yıl Mart ayında başlayan ve son derece ürkütücü sonuçlar veren pandemi, Covid-19 pandemisi nedeniyle meme kanserinin tarama programlarının aksadığını ve kadınlarımızın endişe içerisinde pandemi korkusuyla düzenli tarama programlarına ve mamografi çekimine gitmediğini gözlüyoruz. Yine İstanbul Florence Nightingale Hastanesi Meme Sağlığı Merkezimizde yaklaşık 600 kadında yaptığımız bir çalışmada meme kanserinin son pandemi döneminde tanısında oldukça gecikildiğini, hem lokal ileri dediğimiz memede ve koltuk altında kanserin bulunması, hem de metastatik dediğimiz uzak organlara kemik, akciğer, karaciğer gibi yayılımın arttığını görüyoruz. Benim mesleki yaşamının yaklaşık 35 yılını meme kanserinin taramat, erken tanı ve tedavisinde geçiren bir bilim adamı olarak sizlere önerim, korunma tedbirlerine uyarak, yani maskenizi çıkarmadan, sosyal mesafeye uyarak mamografi çekimlerinizi ihmal etmemeniz. Meme kanserinde erken tanı yaşamı kurtardığı gibi meme kanserinde erken tanı memenin korunmasını sağlamaktadır. Meme kadınlar için son derece önemli bir organ, bir kadınlık sembolü, annelik sembolü ve kozmetik açıdan vazgeçilmez bir organdır. Bu nedenle düzenli taraması yapılan, kanser tanısı alan, erken tanı alan kadınlarda memeyi korunma oranımız İstanbul Meme Sağlığı Merkezi'nde %85'e ulaşmıştır. Bu hastaların hemen hemen önemli bir kısmında ameliyat sonrası memenin korunmasını, bazı hastalarda memenin boşaltılarak meme başı deri ve halkanın korunmasıyla bir implant yerleştirerek rekonstrüksiyonuyla sağlanmaktadır. Bu nedenle erken tanı gerçekten çok önemlidir. Tanı sırasında hastalık sadece memede ise buna lokal, eğer lenf bezine geçmişse bölgesel meme kanseri hastalığı evresi diyoruz. Bu hastalarda özellikle koltuk altı yayılımı varsa bugün elimizde mevcut olan modern ilaçlarla bu hastalık kemoterapiyle başlanarak yok edilebilmekte ve ameliyat ve radyoterapi bunu izlemektedir. Bu nedenle tanı sırasında lenfte herhangi bir yayılım söz konusuysa hem memeden hem lenf bezinden alınan biyopsiler hastalığın gidişi hakkında bize bilgi verecek ve kemoterapinin başlangıçta yapılıp yapılmaması konusunda bir değerlendirme yapmamıza yardımcı olacaktır.